Neyse, tekrar çekmeye karar verdim. Az biraz hatalarımı gördüm. Tekrardan sohbet ederiz. Hiçbir şey de kaybetmem. Kaybetmem. Ben Miraç Emre. 20 yaşındayım. Yaşlandım artık. Muğla'da üniversite okuyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum arkadaşım. Çok kaybettim kendimi. Yitip gittim yani. O yüzden yeni bir şeyler öğrenmek, kendimi geliştirmek, kültürlü, ahlaklı, vatanına, milletine, kendisine, ailesine falan bağlı iyi bir insan olmak istiyorum. Yeni başladık, sıfırdayız şu an. 20'ye kadar geldik ama sıfırız. O da benim eşekliğim olsun. Hiç sıkıntı değil. Çok güzel bir video olacak bu. Birkaç dakika sohbet edeceğiz, etmeyeceğiz vesaire. İzlemeyeceksin, izleyeceksin. Sana kalmış bir şey. Bilemem. Ama internet alemine ben de girdim amına. Özür dilerim, küfrettim. Benim öyle şeyim yok şu an. Sohbet edeceğiz. İnsanlar ne der? Niye bunu dedi? Çok takan bir insanım, tamam mı? O yüzden çok canım sıkılıyor böyle konularda. Kendime de sürekli bir şeyler diyorum ve çok canım sıkılıyor. O yüzden biraz bu, nasıl desem, karşılıklı dertleşme videosu gibi bir şey olacak. Olacak, evet. Biraz Türkçe konuşuyorum. Biraz Türkçe konuşuyorum. Ne kadar saçma bir cümle. Az biraz Türkçe konuşmaya çalışıyorum, tamam mı? Yani biliyor gibiyim. Emin değilim. %100 bilmiyorum. Yalan yok. Ama konuşabilirim yani. Türk bir insanla oturup anlaşabilirim. 3-5 tane farklı dillerden kelimeler biliyorum. Rusçadan bildiğim kelime var. Almancadan var. İspanyolcadan var. Japonca belki vardır. Arapça var. Kürtçe var. Vesaire vesaire. Ama sayacağım birkaç dil var şimdi. İtalyanca, İspanyolca, Almanca, Fransızca, Rusça. Bu dilleri kesin öğrenmek istiyorum. Zaten öğrenmem gereken bir dil var. İngilizce. Artık globalleşmiş bu dünyanın resmi bir dili. Bu video daha güzel oldu. Az önce bir video çektim. Açıyı ters çevirdim. Bu kamera daha iyi çeker diye. Tamam mı? Buramı almış sadece. Burasının aşağısını almış. Çok gereksiz bir şey.
Öyle. Bunu bir abim hediye etti. Çok sevdim bunu. Çok güzel duruyor bence. Okey bir şey. Bu saati kendim aldım. Çok cüzi bir fiyatı vardı zaten. Yaşlı bir amcadan aldım. Antikaymış vesaire vesaire. Bu çok sevdiğim bir yüzük. Böyle dönüyor. Bazen stres yaptığımda falan böyle yapıyorum sürekli. Hoşuma gidiyor. Bu da sıradan düz bir yüzük. Yüzük, yüzük. Buramda yara var. Evet. KYK'da kalıyorum. Bir de çok sevdiğim bir abim var. Yaklaşık 3 yıldır tanışıyoruz. 2 yıldır da sıkı fıkı dostuz diyebileceğim bir abim. Onun evi bu. Şu an gördüğünüz bu arka planın olduğu yerde. Orada çekiyorum videoyu. Burada çekiyorum. Çok bir şey bekleyerek izlemeni istemiyorum bu videoyu sayın izleyen. Çok dolu bir insan yok karşımda. Sıfırım yani. Eksiğim hatta. Eksi birkaç milyon varımdır. O kadar eksiğim. Çok iyi bir dost olamadım. İyi bir evlat da olamadım. İyi bir sevgili de olamadım. Ama olmak istiyorum. İyi bir insan olmak istiyorum yani temelinde. Çok salak saçma zırvalayan bir insanım, tamam mı? Onları bırakacağım. Hep birlikte bırakacağız. Bu videoyu izleyen insanlar da benim gibi bir insandır yani. Neden izliyorsun ki? 4,5 dakika olmuş. Değil mi? Ortak noktalarımız illaki vardır. Kırmızı meyveleri çok severim. Kulağıma hoş gelen her şarkıyı dinlerim. Genel olarak depresif, çok saçmalayan, palyaço bir insanım. Palyaço. Öyle bir insanım. Uzun boylu değilim. Bu boydayım. Bu dolabın boyunu bilen yazar. Bu dolabın boyu ne ya? Siemens'miş bu dolap. Çok bilmiyorum ben de. Az biraz dilim damağım kurudu. Çok özür diliyorum. Bu sırada telefona falan bakıp böyle bir mesajlarına falan bakarsın. Ben bir su koyacağım. Şimdi diyeceksin niye böyle bir video çekiyorsun? Ve müptezel. Ve dengesiz insan değil mi? Şimdi ben bu videoyu çekeceğim. Ve videoyu çektiğimden sadece benim haberim olacak. Kimseye söylemeyeceğim. Kendime söz verdim. Umarım inşallah yani lütfen bir tanıdık izlemiyordur bu videoyu ki çıkıp bana sen böyle bir video çekmişsin, ne kadar salak bir insansın vesaire demesin yani. Paylaşacağım bu videoyu da. İzninizle ceketimi çıkartalım.
Zor bir şey. Harbi zor bir şey. Ben önceden yargılıyordum lan diyordum lavuk. Açıyorsun kamerayı, çekiyorsun videoyu, oldu bitti gitti. Öyle bir şey değilmiş. Öyle bir şey cidden değilmiş. Yani biraz zor. Çünkü spontane konuşuyorum. Şu an hiçbir konu başlığı başlığı yok. Öyle rastgele akıp gidiyorum. İzleyen izler, izlemeyen izlemez canım. Beni ilgilendiren bir şey değil sonuçta. Çok güzel oda arkadaşlarım var. Ertuğrul, Furkan, Kadir, Berkant. Müthiş insanlar. Ertuğrul'un Allah var şimdi. Çok güçlü bir çocuk maşallah maşallah. Bilek güreşi konusu. Arada bir onunla bilek güreşi atıyoruz. Çok gereksiz detaylara giriyorum. Ama bilin isterim ki bilek güreşini çok seviyorum. Kendimi bu konu hakkında geliştirmek istiyorum. Eğer bilen eden varsa dil konusunda, bilek güreşi konusunda, spor konusunda veya bir aktivite konusunda, film falan her şey. Her türlü bilgi açığım. Ama gerçekten doğru bilgi verin. Lütfen. Şöyle bir bilek göstereyim. Zayıfım, 60 kiloyum. Ama bilek konusunda biraz geliştirdim kendimi. Çok az. Özür dilerim. Çok az, şu kadar falan geliştirdim, tamam mı? O yüzden belki bir şeyler yapabiliriz bu konu hakkında. Azim de var bu konu için. İstek de var. Bir şeyler yaparız. Onun dışında çok da konuşacak bir şey gelmiyor aklıma. O yüzden zırvalayacağım az biraz daha. Uyurken falan bu videoları izlemek keyifli olabilir ama ben çok dikkat dağıtan bir insanım. Kendi dikkatim de çok dağılıyor. O yüzden emin değilim. Işıklandırma gayet iyi oldu. İyi olduğunu düşünüyorum. Bak iki taraflı gölgem var. Demek oluyor ki bir buradan bir buradan ışık vuruyor. Basit fizik. Fen bilimleri dersinde görmüşsünüzdür. Lisede, üniversitede veriyorlar bu dersleri. Biliyorsunuzdur az biraz. Bak nasıl dalga geçiyorum ama keyifli bir insanım bir yandan. Aslında öyleyim. Ama çok kafa şişiren bir insanım. O yandan kötü oluyor. 3-5 tane TikTok'ta benim gibi insan gördüm. Lan ne kadar çok masaya vurdum. 3-5 tane TikTok'ta benim gibi insan gördüm. Tamam mı? Kafadan kırık. Onlar çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, böyle bir arkadaş vardı, böyle şey yapıyor. Böyle duruyor. Tak 01 repliği falan çekiyor. O iyi.
Bir tane böyle bir çocuk var, küpe takıyor böyle beyaz. Bir şeyler anlatıyor, boks boks yapıyor falan, o çok iyi. Bir de onun arkadaşı var böyle kedisiyle mi köpeğiyle mi ne geziyor sürekli, küçük böyle bir hayvan. Yani boyut olarak küçük bir hayvan. Kedi köpeği biliyorsunuzdur yani. Biraz cringe bir video olacak. Ama gram umurumda değil artık. İnsanların ne dediğiyle ilgilenmiyorum, tamam mı? Kendimi düşündüğüm, ne hissettiğim önemli benim için. Başlarım insanına. 20 yaşına geldim, hep biri ne der, biri ne yapar diye düşündüm. Atacağım bu videoyu. Bana küfreden olacak, ben de ona küfrederim, okey, hiç sıkıntı değil. Ama küfretmeyelim birbirimize. Hep birlikte kültürlü, gelişmiş, Atatürk'ün, atalarımızın, büyüklerimizin bize emanet ettiği bu ülkede sağlıklı, hoş bireyler olalım. Şimdi benden nefret eden çok çıkacak. Kesin çıkar. Beni seven de çıkabilir. Olabilir. Hata eder ama olsun yani. Olur yani, yapacak bir şey yok. Gönül bu. Otoda, motoda. Siyasi konulara asla girmeyeceğiz. Tamam mı? Dini konulara asla girmeyeceğiz. Bu ikisi tartışılmaz konular. Dil. Konuşabiliriz. Spor. Okey. Yarış marış, araba yarışı, araba yarışı okey. Futbol okey. Sporda zaten futbol var da. Futbol ayrı bir şey gibi. Dal gibi bir şey böyle. Okey. Okey, aynen okey. Sürekli okey diyorum. Özür dilerim, özür dilerim. Onun dışında çizim yapmayı çok severim. Bak, çizimle ilgilenen insanlar varsa lütfen birlikte bir şeyler yapalım. Yani illa birlikte olmasına gerek yok. Bilgi alışverişimiz olsun. Bu da güzel bir şey. Kendime çoklu kişilik bozukluğu olduğunu düşünüyordum. Önceden bu bilgileri kendime saklı tutuyordum ama artık paylaşacağım. Varsa aranızda psikoloji, psikiyatri okuyan insanlar ilgilenirler. Çok teşekkür ederim. Çok çok ihtiyacım var. Evet. Kendime farklı isimler koydum. Bu isimleri açıklamayacağım. Gerek yok. Onlar bende kalsın. Ama güzel isimler. Ve hepsi L harfiyle başlıyor. L. L. Okey. L, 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 L. Bu kadar herhalde ya. İlk video için bu yeterli bence. Ha, ne dedin? Baktık bu video çok etkileşim aldı, tamam mı? Paylaşmayın ha. Öyle bir şey olursa yapmayın. Büyük ihtimal zaten 3-5 izlenecek. Maksimum 3-5. Bak bu video izlenmesi 5'i geçerse İkinci videoyu da çekerim. Değil mi? Çekerim. 5 kişi izlesin. 5 yorum hatta. 5 yoruma geçerim bunu. Ama 5 farklı insandan olacak. Diyecek. Mesela biri diyecek ki bu lavuk ne yapıyor? Bu lavuk boş yapıyor. Ama dolu yapmak istiyor. Yani kendini geliştirmek istiyor. Okeyim. İkincisi, evet evladım, evet arkadaşım vesaire, bu yolda devam et. Okey. Bu arada burayı biraz da günlük gibi kullanacağım, tamam mı? Atıyorum bir dilde kendimi geliştirdim, bunu sizlerle paylaşacağım. Çizim yaptım, bir şey oldu, para kazandım, sizlerle paylaşacağım. Para kazanma yolu keşfettim, sizle paylaşmayacağım. Para kazanma yolunu sizle paylaşmayacağım. Çünkü ben keşfettiysem sen de keşfedebilirsin. Sen keşfedebiliyorsan ben sana niye anlatayım? Değil mi? Abo, bu bilgiyi söylemek çok yanlış oldu şimdi. Niye yanlış oldu? Çünkü bir bilgi alışverişi. Ama para konusu farklı bir şey arkadaş. Burayı karıştırma. Din, dil, ırk. Bu konulara girmiyoruz. Dili biliyorsunuz, o dili o dil olarak düşünmeyin. Mesela farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç. Çok değişik bir hayatım olurdu. Değil mi? Olurdu. Öyle. Neyse yeter. Bu kadar boş yaptık. Dolu yapacağız. Kendimizi geliştireceğiz. Belki ilerleyen süreçte böyle öküz gibi olurum. İri yarı bir şey olurum. Belki çok donanımlı olurum. Belki çok yakışıklı olurum. Bilemiyorum. Allah'ın dediği olur. Bir şey işte. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi seviyorum. Hepinizi sevmiyorum, yalan söylemeyeceğim. Sevmediklerim de var aranızda. Ama sen kendine iyi bak, hadi görüşürüz ya.